Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size emekli zam oranları ile ilgili video çektim, onu paylaşacağım. Biliyorsunuz herkesin beklediği Aralık ayı enflasyonu açıklandı. Bu da 1,25 olarak açıklandı. 12 ayın enflasyonu ise arkadaşlar 14,60 olarak açıklandı. Buna göre de emeklilerimizin yüzde kaç zam alacağı ortaya çıktı aslında. Hemen zam oranına geçmeden önce birkaç küçük bilgi vermek istiyorum size. Şimdi sevgili arkadaşlar toplamda yaklaşık 10 milyon emeklimiz var. Bunun 5 milyon 906 milyonu yaklaşık SSK emeklisi, 2 milyonu yaklaşık 2 milyon. Bunlar hep yaklaşık rakamlar arkadaşlar. Bağkur emeklisi oluşturuyor. 2 milyon da arkadaşlar yaklaşık olarak emekli sandığından emekli olanlar var. Şimdi zam geldi. Nasıl zam geldi arkadaşlar? %8.36 SSK ve bağkur emeklilerine zam geldi. %7.36 da arkadaşlar memur emeklilerine zam geldi. Şimdi bu duruma göre birazdan size gelen zam oranlarına göre yeni rakamları açıklayacağım. Ama öncesinde bilinmesi gereken birkaç şey söylüyorum. Yani söylemek istiyorum. Bu gelen zam oranından herkes faydalanamayacak. Bilinen bir yanlışı buradan aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz pandemi başladıktan sonra herkesin hemen hemen 1,5 lira, 1500 lira diyeyim yeni parayla, 1500 liraya getirildi emekli almış olan emekli maaşları. Şimdi o arkadaşlar bu zamdan faydalanamayacak. Nasıl faydalanamayacak? Şimdi düşünün, siz 1500 lira maaş olmadan önce maaşınızın 1200 lira olduğunu düşünün. Şimdi 1200 liranın üzerine %8.36 zam gelmiş olsun. Yaklaşık 100 lira falan yapıyor bu. İşte 1200 liranın üzerine 100 lira koyduğunuzda 1300 lira olacak. Yani daha 1500'e ulaşmadığı için siz bu zamdan faydalanamayacaksınız. Yani 1500 lira eğer sizin maaşınız hükümetin açıklamış olduğu tarihten sonra 1500 liraya seyyanen zamla yukarı çekildiyse bu zamın üzerine %8.36'yı koyamayacaksınız arkadaşlar. Yani şununla karşılaşmayın sakın. İşte benim maaşım 1500 liraydı. Şu an 1625 lira almam gerekiyor. Ben niye hala 1500 lira alıyorum demeyin. Bunun sebebi bu. Yani sizin 1200 lira, 1300 lira olan maaşınız gerçekte hükümetin vermiş olduğu zamlarla birlikte 1500 liraya ulaşana kadar hükümetin açıklamış olduğu rakamların zammını alamayacaksınız. Ne zaman gelecek bu? Gerçekten sizin maaşınız gelen zamlarla 1500 liraya kadar yaklaştı, geldi. İşte o tarihten itibaren siz açıklanan enflasyon rakamları üzerinden zam almaya başlayacaksınız. Bu önemli bir kriter. Çünkü herkes bir şekilde bir şeyler söylüyor ve herkesin kafası karışıyor. Bu önemli bir detaydı. Bana gelen sorular arasındaydı. O yüzden bunu buradan detaylı olarak açıklamak istedim. Şimdi bir de arkadaşlar ayrıca en düşük emekli maaşı evet şu anda 1500 lira deniliyor ama bir de dul ve yetimler var. Yani dul ve yetim aylığı alanlar var. Bunlar da aslında emekli aylığı statüsünde düşünülüyor ama bunlar tabii ki 1500 lira falan almıyor. Yani hani eğer bunları da emekli maaşı altında sayarsak en düşük emekli maaşı 1500 lira olmuyor. Çünkü 900 lira, 1000 lira, 1100 lira alan dul yetim maaşı alan kişiler de var. Ha, bunları dışarıda bırakırsak yani emekli altında değil de farklı bir şekilde düşünürsek evet en düşük emekli maaşı 1500 lira oldu. Ama bunları da emekli statüsünde düşünürsek eğer arkadaşlar en düşük emekli maaşı şu anda 1500 lira değil, daha düşük alan arkadaşlar da var. Ama bunları dışarıda bıraksak evet en düşük emekli maaşı 1500 lira. Şimdi az önce söylediğim gibi arkadaşlar SSK ve Bağkur emeklilerine %8.36, emekli sandığı emeklilerine yani memur emeklilerine de %7,36 zam geldi. Bu zammı beğenirsiniz, beğenmezsiniz bir şey söyleyemeyeceğim. Burada kişisel yorumları katmak istemiyorum. O yüzden dolayı ama baktığınızda evet enflasyon gerçek enflasyon mu? Bence de değil tabii ki. Ama açıklanan enflasyon rakamı bu olduğu için arkadaşlar zam oranları buna göre veriliyor. Şimdi gelelim bu oranlar sonucunda çıkacak zam miktarına ve 2021'in ilk 6 ayında alınacak emekli maaşlarına. Arkadaşlar tek tek hepsine yer veremedim. Eğer sizlerin hesaplamam istediğiniz bir rakam varsa yorumlar kısmına yazarsanız buradan size destek olmaya çalışırım. Ama bu kadar hani çok teferruatlı bir şey değil. Yani şu an 2020 yılının Aralık ayında almış olduğunuz maaşın üzerine açıklanan eğer SSK ve Bağkur emeklisiyseniz %8,36'yı koyarsınız. Çıkan rakamı da 2020 yılının maaşının üzerine eklerseniz arkadaşlar sonuca ulaşırsınız. Örnek gidelim şimdi. Eğer kişinin maaşı 1500 liraysa yani 2020 yılında 1500 lira. Yalnız bu söylediğim gibi bu 1500 lira seyyanen yukarı çekilmiş kişinin 1500 lira değil. O 1500 liraysa o hala ulaşmadıysa o zam alamayacak. Normal düzeyde şu ana kadar almış olduğu zamlarla kendi kendine 1500 liraya ulaşmış rakam için söylüyorum bunu. 1500 liraysa da arkadaşın maaşı %8,36 zam 125 lira yapacak. Bu da 1625 lira olarak 2020 yılının ilk 6 ayında her ay bu maaşı alıyor olması demek arkadaşlar. 1550 lira alan 130 lira fark alacak, artık 1680 lira alacak. 1600 lira alan 134 lira zam almış olacak. Küsuratları söylemiyorum arkadaşlar. 1734 lira almaya devam edecek. 1650 lira alan arkadaşlar 138 lira alacak. 1788 lira almaya devam edecek. 1700 lira alan arkadaşlar 142 lira zam alacak. Çünkü bunun %8.36'sını aldığınızda 142 lira yapıyor. Bu da 1842 lira yapacak. 1750 alan 146 lira zamla birlikte 1896 lira alacak arkadaşlar. Hepsini tek tek söylemeyeceğim. Aradan seçtiklerim var, onları söyleyeceğim. 1900 lira alan 159 lira bir zam alacak. Bu da 2059 lira olarak 2021 yılının ilk 6 ayında her ay alacağı maaş demek. 2250 alan arkadaşlar yani 2020 yılında 2250 lira para alan 188 lira zam geldi. 2438 lira olarak 2021 yılının ilk 6 ayında maaşını almaya devam edecek. İşte 2750 lira alan 230 lira alacak. 2980 lira olacak. 3000 lira alan 251 lira alacak. 3251 lira olacak maaşı.
3250 lira alan 272 lira zam alacak. 3522 lira maaşını almaya devam edecek bu şekilde. 3,5 olan arkadaşlar, yani 2020 yılında son 6 ayda 3500 lira maaş alan bir kişi %8,36 zam geldiğinde 293 lira yapıyor bu zam miktarı. Bu da 3793 lira olarak maaşını almaya devam edecek demek. 4000 lira maaş alan arkadaşlar 334 lira zam alacak. 4334 lira olacak maaşı. 4250 alan 355 lira alacak. 4334 lira maaşını almaya devam edecek. 4250 maaşını alan 355 lira fark alacak. Yani zam alacak. Bu da toplamda 3605 lira yapacak. 4500 lira maaş alan bir kişi 376 lira maaş zammı ile birlikte arkadaşlar bundan sonraki süreçte ilk 6 ayda 2021'in ilk 6 ayında 4876 lira maaşını almaya devam edecek. 4750 alan 397 lira zamla birlikte 5147 lira almaya devam edecek. 5000 lira alan emeklimiz de arkadaşlar 418 lira zamla birlikte 5418 lira almaya devam edecek. Ben burada hepsini tek tek söyleyip dakikalarca konuyu uzatmak istemedim. Mantığı sizle paylaşmak istedim. Evet sevgili arkadaşlar, emeklilerimize gelecek zam oranlarına buradan değinmeye çalıştım. Bundan sonraki süreçte umarım emeklilerimizin eline, asgari ücretle çalışanlarımızın eline bir miktar para kalır diye ümit ediyorum. Yalnız burada önemli olan şu, yani bizim hissettiğimiz enflasyonla açıklanan enflasyonun sepetinde zaten bunlar haberler her gün söylüyor. Ben de yine bir şey söylemeyeceğim tabii ki. Yani sizin aslında duyduğunuz ve bildiğiniz şeyleri buradan aktarıyorum şu anda. Yani bizim sepetimize koyduğumuzla işte başka kişilerin sepete koyduğu şeyler aynı olmadığı için bizim hissettiğimiz enflasyonla açıklanan enflasyon aynı olmuyor. Yani buradan şuna değinmek istiyorum. Bizlerin sürekli tükettiği ürünler aslında sepete koyulup enflasyonun o şekilde baz alınması lazım. Yani örnek veriyorum, ben tenis topunu hiç kullanmıyorsam tenis topunu enflasyon sepetine koymanın benim için hiçbir anlamı yok. Dar gelirli olan kişilerin zaten çok fazla harcadığı kısım gıda ürünleri. Yani gıda ürünlerini aslında enflasyon sepetine koyup enflasyon rakamlarının o şekilde açıklanması gerektiğini düşünüyorum ki bunu herkes böyle düşünüyor. Yani ben en çok ne tüketiyorsam, dar gelirli kişim ya da Türkiye'nin bir çoğunluğu ne tüketiyorsa enflasyon sepetinde o ürünlerin olması gerekiyor. Yani hiç kullanmadığım bir ürünü enflasyon sepetine koyarsanız enflasyon tabii ki düşük çıkacaktır. Çünkü satılmıyor. Satılmayan bir ürün yani az satıldığı için çok fazla insanların üzerinde etkisi olmuyor. Ama markete gittiğinizde almış olduğunuz bir çayı bir önceki ayla bir sonraki ayın arasında 1 lira 1,5 lira fark varsa, yani kimse de kusura bakmasın ama burada enflasyon çok düşük diyemeyiz. Hani ne kadar çok fazla bu enflasyonu düşürmeye çalışacağız, düşürmeye çalışacağız. Sabaha kadar da konuşsak eğer üretimimiz olmayacaksa üretim olmadan enflasyonun düşürmeyeceğini herkes biliyordur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, konuyu çok, çok fazla uzatıp da sizlerin de başını ağrıtmak istemiyorum. Çünkü zaten rakamlar ortada ve açıklandı. Biz burada sabaha kadar da konuşsak bu rakamları en ufacık değiştiremeyeceğiz. Umarım buradaki serzenişlerimiz, buradaki söylemlerimiz Belli kesimler tarafından duyulur. Çünkü her gün haberlerde bunları yaşıyoruz. Yani istihdamın artmasını herkes istiyor. Yani burada hiç kimse ülkemizin kötülüğüne bir şey istemiyor aslında. Yani herkes aslında ülkenin iyiliğine bir şey istemeye çalışıyor. Ama herkesin uygulama yöntemi çok farklı olduğu için herkes kendinin haklı olduğunu düşünüyor. Ve herkes kendi doğrusunu savunduğu için ortam kaosa dönüşüyor ve bir sonuç elde edilemiyor maalesef. Burada da olan dar gelirli oluyor. Yani bizler sabaha kadar da konuşsak gerçekten elinde gücü bulandıran kişilerin aksiyon almadığı durumda bizler sadece sabaha kadar konuşmuş oluruz. Umarım bu söylemlerimiz bir yerlerde yankı bulur ve bundan sonraki süreçte de çalışanlarımız, emeklilerimiz bir nebze de olsa nefes alır diye düşünüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.